Tuğçe Özdemir, yirmi yedi yaşında ve sekiz aylık evli. Ev hanımı olan gelinimizin memleketi Kayseri. Tuğçe'cim kolay gelsin. Yemek hazırlıklarına başlamışsın bile.
Evet, hoş geldiniz mutfağıma. İlk önce eldivenlerimi takarak başlıyorum.
Eldivenler hijyen için mi?
Düne göre biraz daha hijyenik olacağız.
Bugün bize ne yapacaksın?
Yağlama yapacağım. Ee, yağlamanın e, ilk önce hamurunu aslında ben açmıştım. Ee, ben böyle dolapta saklamayı te- tercih ediyorum. Ee, dolaptan çıkıp çözüldükten sonra e, iç harcını hazırlıyorum. İç harcım da burada zaten. Bunu da anlatacağım.
Bu yemeği yapmayı kimden öğrendin?
Kayseriliyim. Ee, annemler de çok yaparlar mantı, yağlama. Ondan öğrendim. Çok da zor bir tarif de değil. Herkesin de yapabileceği bir tarif. O yüzden bunu anlatmak istedim.
Hazırlıkları misafirlerin gelmeden bitirmek istiyorsan artık başlaman gerek.
Ee, ilk önce iki su bardağı un ekleyeceğim.
Ölçülü bir bardak mı kullanıyorsun?
Evet, ölçü bardak.
Kaç ölçü kullanacaksın?
Yani iki su bardağı. Hani ölçü olarak sadece iki su bardağı. Sadece şu an elime bu denk geldiği için bunu kullanıyorum.
Tuğçe un koydukça ortalık dağılıyor.
Evet, dağıtıyorum. Dağıtmaya devam edeceğim birazdan. Tamam, oldu bu. iki su bardağı bunu ekledim. iki su bardağı da içme suyu koyacağım. Biz zaten e, musluktan da tüketiyoruz suyu Kocaeli'nde. Böyle bunu da ekliyoruz. Bunu ekledikten sonra e, bir e, çay kaşığı ucuyla, tatlı kaşığı ucuyla tuzumu da ekliyorum.
Çay kaşığı bulamadın mı?
Buldum da bununla olması gerekiyor. Unumuzu kaldırıyoruz hemen. Sonra bezimizi alıyoruz. Mutfak bezimizle burayı böyle bir kaldırıyoruz, düzenliyoruz. Bu arada ben düzeni çok severim. Tezgahım Amerikan mutfak olduğundan dolayı hep böyle düzgün durur. Bunu böyle kenara kaldırıyoruz. Ee, bu şekilde oldu. Bunu böyle yoğurmaya başlayacağım. Bunun zaten kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu an mesela suyu çok oldu. Unumu tekrardan açıp kaşık yardımıyla, artık kıvamı bana kaldı çünkü. Ne zaman olursa.
Hamuru yoğurduktan sonra ne yapacaksın?
Hamur yoğurduktan sonra bu şekilde açacağım. Şekli böyle yuvarlak olacak. Çok büyük de olmayacak, küçük de olmayacak. Açtıktan sonra bunu tavamızda oraya aslında yaparken göstereyim.
Tavada mı pişireceksin?
Tavada pişiriyorum.
Bugün rakiplerden çok eleştiri bekliyor musun?
Ya bugün için çok bir şey söyleyemeyeceğim ama düne göre biraz herkesi çözdüm gibi. Aslında bunu beraber görsek daha iyi olur. Çok olumsuz eleştiri olacağını düşünmüyorum çünkü evime de güveniyorum. Ee, sunum olarak da çok güzel hazırlıklar yaptım, ona da güveniyorum.
Hamurumu yaptım bu şekilde. Zaten kıvamı da gördüğünüz gibi.
Hamurumuz oldu yani.
Şu an oldu. Açacağız bunu. Açtıktan sonra dediğim gibi bu şekli verdikten sonra tavamızda ısıtacağız. Size göstermek için şu an elimde bir tanesini açayım. En azından bir tavada nasıl yapıldığını görün. Hamurun altına ilk önce birazcık un koyuyoruz.
Oklavası olmayanlar bu hamuru nasıl açacak?
Yani oklavası olmayanlar şu şekilde şişeleri kullanabilirler.
Nasıl açıldığını gösterir misin?
Şu köşede bir kavanozum olacak. İstersen onu ver, onunla bir açmayı deneyeyim en azından.
Bu olur sanırım. Artık pişirmeye geçelim mi?
Tamam, zaten şeklini aldı. Bu arada artık bunu istersen vereyim sana, ben oklavayla devam edeyim. Gösterdik.
Misafirlerin gelmeden yemeğini yetiştirebilecek misin?
Yani yetiştireceğim. Zaten yufkalarım hazır. Şimdi bunu da pişirdikten sonra hemen hazır hale getireceğim. Bu arada eldivenimi çıkartıyorum artık. Hamurumu yoğurdum, yufkamı açtım.
Hijyenin bittiği noktadayız desene.
Hijyenin bittiği nokta değil. İşim bitti, o yüzden kaldırıyorum. Şimdi bir tavamı alayım ben. Bu şekilde bir tavanız olsa yeterli olur. Yağ falan koymuyoruz. Ocağın altını güzel böyle tavayı ısıtacak şekilde açıp tamamen tavanın ısınmasını bekliyoruz.
Keşke hamuru açarken bir yandan da tavayı ısıtsaydın.
Evet, çok haklısın.
Ortalama kaç dakikada pişiyor?
Yani pişmesini dakika olarak söylemiyorum ama şu rengi aldıktan sonra alabilirsin. O arada o pişerken ilk önce şurayı bir sileyim. Şu anda yağlamanın iç harcını zaten hazırlamıştım.
İç harca neler koydun?
E, kıymayı koyuyoruz. Kavurduktan sonra üzerine bir tane soğan, iki tane kapya biber, iki tane e, normal biber, domates sosunuz varsa domates sosu. Ben olmadığı için şu an domates kullandım. O şekilde kapağını kapatıyoruz. Kavrulduktan sonra biraz kimyon, karabiber, pul biber, e, tuzunu atıp salça isterseniz katabilirsiniz. Kavuruyoruz, pişiriyoruz yani. İç harcı bu arada pişmiş olacak. Pişmiş şekilde e, yufkamızın üstüne süreceğiz. Ama şunu da unutmayın, yağı biraz fazla katın. Onu biraz kendi zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ben e, biraz daha sıvı kıvamlı olsun diye e, yarım bardak kadar sıcak su ekliyorum.
Maydanozu nerede kullanacaksın?
Maydanozu sunumumda kullanacağım.
Süslemek için mi?
Şimdi hazırladım çünkü bunları daha hızlı olabilmek için. Bu şekilde aldım. Bunun böyle katlıyorsunuz dörde. Sonra bu kenarlarını bu görsel amaçlı yapmaya da bilirsiniz. Böyle batırıyoruz.
Yani yufkayı iç harcın yağına mı banıyoruz?
Evet, yağlıyorum.
Kalorisi bayağı yüksek bir yemek.
Evet ama çok güzel bir yemek.
Eşin bu yemeği seviyor mu?
Böyle koydum. Eşim çok seviyor ama o annemin yaptığını daha çok seviyor.
Öyle mi?
Evet.
Eşin annenin yemeklerini daha çok sevdiğinde tartışıyor musunuz?
Yani biraz tartışıyor olabilirim. Çünkü benim yaptığım yemekleri de yese güzel olur. Beğense güzel olur.
Evet, bunu böyle yağladıktan sonra şu kadar, çok fazla da değil. Böyle koyuyoruz. Bunu böyle yayıyoruz yufkanın üzerine. Bunu yaptıktan sonra tekrardan aynı işlemi şu şekilde kat kat olacak.
Kaç kat yapacaksın?
Yani ben şu anda yirmi kat falan yapacağım. Sonrasında üzerine hemen sunumunu göstereyim o zaman. Bunları buraya alıp hemen bir sunumunu göstereyim size.
yirmi kat yapınca kaç kişilik olur?
Ee, yirmi kat yaptığımda onu dörde bölersek yani dört kişilik olur aslında. Ama bize iki kişi anca. Tamam, bunu yaptım. Bunu bunun üzerine koyup şöyle bir sunum olarak göstereyim size. Ee, bu şekilde tavam, tabağımıza yerleştirdikten sonra bıçağımızı alıyoruz. Bunu bu şekilde dörde bölüyoruz. Yoğurdumuzu alıyorum. Tam ortasına gelecek şekilde. Böylelikle hepsine de denk geliyor. Koydum. Yani daha farklı şekillerde sunabilirsiniz ama ben bunu daha çok seviyorum.
İçimden bir ses ev yoğurduyla daha güzel olur diyor.
Hiç fark etmez. Süzme yoğurt olmasın yeter.
Bu yoğurdu sen mi yaptın?
Yoğurdu ben yapıyorum normalde de bu seferki benim yaptığım değil, yetiştiremedim.
Belki dün Gökçe'nin verdiği tarifi denersin.
Bir de Gökçe'nin tarifiyle deneyeceğim zaten. Onu da iyi hatırlattın bana. Bu şekilde.
Yağlamamız hazır mı?
Evet, yemeğimi hazırladım, bitti. Şimdi hemen hazırlanıp aslanımı karşılamaya geçiyorum.
Önce bir mutfağını toparla istersen. Zaten Aslanım da gelmek üzeredir.
Tamam, ben bir toparlayayım hemen acilinden.
Tuğçe mutfağı toparlarken gelin biz de Aslanım'a bir bakalım.
Ay vallahi iki gündür asansörler çalışmıyor. Merdivenlerden çıkıyorum. Şimdi Tuğçe'nin evi yedi miydi? Şimdi bu yedi. Bu şimdi sekiz mi altı mı? Bak benim kafam karıştı. Çünkü burada yok. Tuğ- Tuğçe.
Yok. Merhaba, hoş geldiniz Aslı Hanım.
Merhaba. Tuğçe'nin evi mi?
Yok, Tuğçe benim karşımın alt dairesinde.
Ha öyle mi?
Siz yanlış çıktınız, çok memnun oldum.
Nasılsınız? Ay <laughs> teşekkür ederim. Sağ olun.
Tanıştığıma memnun oldum. Karamürsel'e de hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk vallahi. Ne güzel saçlarınız var.
Ay, teşekkür ederim.
Ay bayıldım. Kendiniz mi evde mi boyuyorsunuz?
Yani arada kuaför, arada kendimi öyle idare ediyorum.
İsim neydi? Ay Şebnem Hanım çok memnun oldum.
Şebnem benim adım. Ben de gelin evini seyrediyorum sizi.
Ciddi misiniz?
Tanışma, çok memnun oldum tanıştığıma.
Ay.
Her gün geçiyoruz oraya.
<laughs> Vallahi seviyor musunuz?
Evet. Seviyorum. Sizi sevdiğim için sizi takip ediyorum ben daha çok.
İzliyor musun? Ay ne güzelsiniz. Ay. Ay bir sarılayım şöyle. Bir sarılayım o zaman bir hatıra fotoğrafı çektirelim Şebnem Hanım'la. Hangi kameradayız? Hadi bakalım. O zaman ben alta ineyim.
Evet.
Alta karşısı bir alt.
Karşı dairenin bir altı, evet.
Tamam ben de aşağıdan geldim yalnız biliyor musun? Boşu boşuna çıktım o zaman.
Asansör herhalde çalışmadı.
Peki. Asansör çalışmadı. Aynen öyle.
Ha, tüh hay Allah.
Olsun sizi tanımak varmış kaderde.
Oldum. Ben de çok memnun oldum.
Kendinize iyi bakın, bizi izlemeye devam edin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, size de kolay gelsin.
Öpüyorum. Hadi görüşmek üzere. Sağ olun, hoşça kalın.